Pınar için adalet istemek için buradayız. Pınar Gültekin ve daha öldürülen binlerce kadın için buradayız. Onların sesini biz yükselteceğiz. Çünkü erkek adalet yine kadını suçlu buldu ve katile 23 yıl ceza verdi. Üstelik bu cezayı verirken de haksız tahrik indirimi uyguladı. Şimdi bu yargıya karşı sesimizi yükseltiyoruz ve aldıkları karara kabul etmediğimizi ifade ediyoruz. Erkek adalet değil, gerçek adalet!
Erkek adalet değil, gerçek adalet! Muğla Adliyesi'nde görüldü ve karar çıktı. Karar sonucunda Cemal Metin Avcı'ya verilen müebbet hapis cezası haksız tahrik indirimi uygulanarak 23 yıla düşürüldü. Katile yardım eden kardeşi Mertcan Avcı ve diğer failler ise beraat etti. Bugün erkek adaletin korunaklı adliye saraylarından kadın katilleri için verdiği bu kararlar sokakta gezen diğer potansiyel katillere, kadın düşmanlarına cesaret veriyor.
Koruma, aklama, yargıla! Koruma, aklama, yargıla! Koruma, aklama, yargıla!
13 duruşmadır adaletin işlemesi için hiçbir adım atılmadığını bizler her duruşmada adliyenin önünden ayrılmayan kadınlar olarak takip ettik. Ve iktidarın kadın düşmanı şakşakçıları Pınar'ı, yaşamını, özel yaşamını didik didik etti. Katildense Pınar'ın hayatı sorgulandı. Hakimin tavırları başından beri yanlıydı. Nitekim katil bundan güç alarak İstanbul Sözleşmesi iyi ki kaldırıldı, vicdanım rahat gibi sözlerle pişkince sarf edebildi.
Erkek adalet değil, gerçek adalet! Erkek adalet değil, gerçek adalet! Erkek adalet değil, gerçek adalet!
2 yıldır tüm duruşmalarda adli tıp raporlarında doğrulanan kanıtlara rağmen katile ve ailesine zaman kazandırıldı, Pınar'a türlü iftiralar atıldı. Kadınlar olarak katledilen bir kadının itibarının bu denli zedelenmeye çalışılmasına asla izin vermedik, izin vermiyoruz.
Pınar Gültekin isyanımızdır.
Pınar Gültekin isyanımızdır. Pınar Gültekin isyanımızdır.
Bugün katil Cemal Metin Avcı'ya verilen 23 yıllık hapis cezası, katile delilleri karartmada yardım eden aile üyelerinin beraati biz kadınlara yöneltilen bütünlüklü saldırıların bir aşamasıdır. Kadınların sokağa çıkmaması, hayatlarına dair karar vermemesi için devlet, iktidar yargı yoluyla kadınları hizaya çekmek isteniyor. Sanılıyor ki bu kararlar karşısında biz kadınlar bir köşeye çekilip öldürülmeyi bekleyeceğiz. Buradan bir kez daha söylüyoruz. Kadın katilleri için verdiğiniz ödül gibi cezaları biz buradayken vermeye devam edemeyeceksiniz.
Bir kişi daha eksilmeyeceğiz. Bir kişi daha eksilmeyeceğiz. Bir kişi daha eksilmeyeceğiz. Pınar için adalet istiyoruz. Pınar için adalet istiyoruz. Pınar için adalet istiyoruz.
Katillere caydırıcı, cezalandırıcı gerçek cezalar vermek zorundasınız. Bizim yaşamlarımız sizin adliye salonlarınızdan çıkan eril kararlara, kadın düşmanı cezalara kalmadı, kalmayacak.
Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor, devlet koruyor.
Yasta değil isyandayız. Bir kişi daha eksilmeyene, kadınlar için adalet sağlanana kadar mücadelemizden vazgeçmiyoruz.
Yasta değil, isyandayız.
Yasta değil, isyandayız. Yasta değil, isyandayız.
Yükseltelim.
Geceleri de, sokakları da, Meydanları da terk etmiyoruz. Sokakları da, meydanları da terk etmiyoruz. Susma, haykır, kadınlar öldürülmesin. Susma, haykır, kadınlar öldürülmesin. Susma, haykır, kadınlar öldürülmesin. Gelsin devlet gelsin şov. İnadına isyan, inadına isyan, inadına özgürlük.
Yasta değil, isyandayız.
Yasta değil, isyandayız. Yasta değil, isyandayız.
Nefrete!
Hayır!
Homofobiye!
Hayır!
Transfobiye!
Hayır!
Bizim adımıza konuşanlara!
Hayır!
Toplumsal cinsiyet eşitsizliğine!
Hayır!
Canımız pahasına ailenin korumasına!
Hayır!
Kadınları yoksullaştıranlara!
Hayır!
Haklarımıza göz dikenlere!
Hayır!
Şiddet varsa bile boşanmayın, çay ikram edin diyenlere!
Hayır!
Hangi saatte nerede olacağımızı söyleyenlere!
Hayır!
Hayırlarımızı duymayanlara!
Hayır!
İstanbul Sözleşmesi'ni kaldıranlara!
Hayır!
İstanbul Sözleşmesi'ni kaldıranlara!
Hayır!
İstanbul Sözleşmesi'ni kaldıranlara!
Hayır!
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Sesimizi yükseltelim. Kadınları değil, erkek şiddetini engelleyin. Aile değil, biz kadınız ve kadınlar isyanda. Kadınlar sokakta, kadınlar uygulanan cezaların, öldürülen kadını suçlu çıkaran yargıya karşı isyanda. Erkek devlet şiddetine son demek için kadınlar sokakta. Devlet elini bedenimden çek demek için kadınlar isyanda. Kadınlar artık susmayacaklar, susmayacaklar, susmayacaklar.
Kadınlar artık susmayacaklar, susmayacaklar, susmayacaklar. Kadınlar artık susmayacaklar, susmayacaklar, susmayacaklar.
Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın Kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!